Sefalar getirdiniz Tolga Karagöz Yönetim Kurulu.
Merhaba Sode Başkanı. Sağ olun, hoş geldiniz.
Kadını toplumda olması gereken noktaya taşıyan, güçlendiren ve bence en önemlisi sorun çözen uygulamaları 13 dalda hep birlikte ödüllendireceğiz.
%59.8. TÜİK gibi başlıklar üzerinden 140'lar. Çalışma hayatında iş gücüne katılım üzerinden değerli bir milliyetçiliğe başvurmasına.
Kadının ücretsiz bakım emeğinin azaltılmasına yönelik sunulan en iyi uygulama dalında ödül alan Deppo Efes Masal Evi projesiyle İzmir Selçuk Belediyesi oluyor.
Çok kıymetli bir ödül. Çok uzun yıllar kadına pozitif ayrımcılık sağlayan bir derneğin kurucu başkanı ve başkanlığını yaptım. O süreç içerisinde yaşamış olduğunuz kente ve kadınlara ilişkin ekstradan daha büyük bir hassasiyet gösterip biraz daha yaşamlarının içerisine bakıyorsunuz. O anlamda fark ettiğimiz bir şey vardı. Çalışan kadınlar çocuklarını o kreşlere bırakıyorlar ve iş çıkışında alıyorlar. Ancak tarım işçisi olan kadınlar sabahın saat 4'ünde, 5'inde mandalin toplamaya, nar kesmeye ya da bağa gidiyorlar ve o kadınlar sabahın 4'ünde, 5'inde çocuklarını bırakacak herhangi bir yer bulamıyorlar idi. Bu proje öyle bir projeydi. Aslında hep dile getirdiğim ve birçok şekilde de bunun olması gerektiğini söylediğim bir projeydi. Ama baktım ki bunu anlatmak çok kolay değil. Mührü bir kadın olarak ele almak gerekir deyip belediye başkanı olup yaptım. <laughs> Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında çiçeklendiğimiz ve bir hafta içerisinde de İstanbul Sözleşmesi'ni yerine getireceğimiz yarınlar çok yakın. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim.
Kıymetli kelamı için Selçuk Belediye Başkanı Sayın Sengel'e teşekkür ediyoruz. Dediği gibi dileriz bu uygulamalar belirli sınırlar içerisinde kalmaz ve önümüzdeki yıllarda feyz olur ve tüm Türkiye'de tüm kadınlara ulaşır bütün bu uygulamalar.